İmam-ı Rabbani'nin Mektubat kitabında şöyle buyruluyor namaz kılmak hakkında. Hak Teâlâ kullara çok merhamet etmiştir. Bütün emirlerinde kolaylık göstermiştir. Şöyle ki biz kullara bir 24 saatte 17 rekat namaz emretmiştir sadece. Bu 17 rekatın kılınması da zaten bir saatlik bir zaman bile tutmaz esasen. Bunları kılarken de en kolay ve kısa bir sure okumayı da kabul eylemektedir. Ayakta kılamayan kılar hem oturarak. Buna da gücü yoksa kılabilir yatarak. Rükû ve secdeleri yapamayan müminler ima ve işaretle eda edebilirler. Hem abdest almak için su zarar verir ise toprak ile teyemmüm edebilir o kimse. Yine bir mektubunda buyuruyor ki bu zat: Allah'a hamd ederim, Resulüne salavat. Bil ki namaz İslam'ın 5 şartından biridir. Bu bütün taatleri kendinde cem etmiştir. Bu hususiyetinden dolayı namaz kılmak İslam'ı temsil eder olmuştur tek olarak. Hem Rabbin sevgisine kavuşturacak olan işlerin birincisi namazdır yine şu an. Sonra namaz hakkında o server-i kainat buyurmuştur: Müminin miracıdır bu taat. Yani namaz insanı dünyadan ahirete yükselten bir merdiven gibidir hakikatte. İnsan sanki namazda Rabbi ile konuşur. Dünya ve ahirette saadete kavuşur. Bir hadis-i şerifte buyurdu ki o server: Cennette müminlere vardır ki öyle köşkler, dıştan içi, içten de dışarı seyredilir. Bunlar gece namazı kılanlara verilir. Adem Nebi'den beri her dinde vardı namaz. Her biri toplanarak kılındı bizlere farz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır: Dininizin başı ve esası bu namazdır. Nasıl ki bu dünyada başsız insan olamaz, namaz olmayınca da din olmaz, İslam olmaz. Kim vazife bilmezse namazı hakikaten nasibi yok demektir onun İslamiyetten. Mü'min ile kâfiri ayıran fark namazdır. Namaz kılmak Allah'ın emridir. Yani farzdır. Yani Müslüman kılar, kâfirler kılmaz namaz. Münafığa gelince onun pek belli olmaz. 5 vakit namazını kılmayanlar elbette kızgın bulacaklardır Allah'ı ahirette.